Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun ismini unuttum da. Bu oyunu hatırlayan vardır. Bu. Biliyorsunuzdur ya. Festival. Tamam. Start. Ben böyle şey yapıyorum ya.
Normal. Perfect. Good. Good.
Good, good. Neyse.
Good.
Good. Hep good diyor ya. Neden acaba? Çok saçma.
Good.
Ya good. Küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben asla küfür etmiyorum. Burada bu Roblox'tan içerilen bir oyun değildir. Bunu bilin.
Normal.
Roblox'tan içeri olsaydı ben size söylerdim zaten.
Good. Normal.
Neyse. Ben de bir şey seçemedim.
Perfect.
Bu daha iyi bence. Perfect dedi buna. Yapacak bir şeyimiz yok.
Perfect.
Perfect dedi. Bu ikisinin uyumu peki. Neyse ama ne bir oh.
Good. Normal. Perfect. Normal. Perfect. Perfect. Normal. Normal.
Bu da normal.
Normal. Normal. Normal. Normal. Normal. Normal. Normal. Perfect. Good. Perfect.
Tamam, bunu da kalsın. Çok sinirlendim şu an. Çünkü tam çıktığında şey oluyor. Ben de ay. Ya. Benim mimik olan şeyim budur arkadaşlar. Benim en sevdiğim yüz bu. Göstereyim mi size? Bakın böyle. Etek giymeyeceğim hiç. Karışmayacağım oraya. Bu taç takayım mı acaba?
Perfect.
Abi güzel oldu ha. Doğru söylüyorsun. Good işte. Gerçekten güzel oldu ama. Benim ne bulmam lazım? Benimki bitti gibi sen. Aa, çanta! Çanta, çanta, çanta. Kurtar. Galiba bundan istemiyor.
Good.
Kurtarsam ya. Puan kırar. Puan kırar. Yok, hiç almayayım. Yeter. Ay, şılapa girdim. Yine bunu tekrar sunuyor. Hiç renk yok. Bu böyle ya.
Ay arkadaşlar, özür dilerim. Böyle şey yaptım. Tam benimki bitti zaten. Ay. Böyle oldu karakterim. No thanks diyorum. Hadi ben. Nasıl gitti acaba? Ben geldim geldim gel. Ay. Yeter. <laughs> Ay, sinirlendim bayağı bir. Bakalım kaçıncı olmuşuz? Aa, birinci olmuşuz. Ne mutlu bize. <laughs> Orada dans ediyordum ne güzel ya. Bırakmadınız ki dans edem. Ay, sanki çok önemli. Bokçuluk. Bu. İngilizcem işte daha 3. sınıfa yeni geçiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani. Bok diyemiyorum ben. Yani öylesine söyledim işte ya. Yanlış anlamayın yani. Ay tövbe, böyle mi gideceksin kız sen okula? O bence şu perfect diyecek. Çünkü her zaman onu dedim. O yani bunu yapıyorum. Bence güzel bir şey ya. Gerçekten güzel bir takım. Neyse. Tamam, devam edelim saçma durumuza. Normal. Hepsine normal de o zaman. Bu da beni yiyor. Hangisini perfect dedi? Tamam, buna bir bak. Perfect. Ay, ona basamadım. <laughs> Geldi oldu. Ay. Ay, bu daha iyi. Sinirleniyorum karşıma reklam çıkınca. Yine geldi. Ben ya. G değişik değişik şeyler var. Ama güzel oldu bence. Ay, çıkamıyorum. Benim mas. Başka ne yapayım? Ya ne dersin? Ne dersin? Ay, ben neden buna soruyorum? Ben de gittim.
Aa, benim bir tane taç takmıştım. <gasps> Bir kere daha böyle bundan gelmiştim. Taç takmıştım galiba hatırlıyorsam. Bu hangisiydi? Bu muydu?
Perfect.
Evet buydu bak. Çok tatlı oldu. Elime telefon alayım mı?
Perfect.
Evet, bunu da almıştım elime. Diğerleri normal geliyor sanırım.
Good.
Ha yok.
Perfect.
Perfect. Ama bu perfect. İşte bunu alalım mı? 2 dakika giyelim.
Normal.
Ay, güzelmiş ya.
Perfect.
Ay bunu sonra giyerim ya diğer türlü. Şunu mu giyeceğim? <laughs>
Normal.
Aslında o 00 pek güzelmiş ha. Yok ya, biz okula gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Böyle bunu da gelecek gidip <laughs> Bir bakalım. No, perfect, perfect, perfect.
The game is to
Yeter. Reklamdan bıktık tabii. Hayır. Sinirlendim. Arkadaşlar siz markalara bakmayın. Bir dakika ya, ben onu demeyecektim. Pardon arkadaşlar. Haydi anam hadi hadi. İşte budur. Oh. Skip diyeceğim ha direkt. E bu ne? Finaldeyiz. Bence ben birinci oldum ya. Ama bu yüzü de çok seviyorum. Yani. Ay şekil yapmıyorum. 260, 130. Bence birinciyim. Evet. Neyse. Bir şey olmaz her zamanki gibi. Birinciyim. Arkadaşlar merak etmeyin, bunun devamı da gelecek. Buradan görüşürüz derim yani. Görüşürüz, hadi bay bay.